Merhabalar, ben Orhan Karadağ. Teknik direktör Cüneyt Memişoğlu ile birlikte Ankara futbol gündemini değerlendireceğiz. Gazeteciler Cemiyeti stüdyosunda gerçekleştirilen bu kaydın gerçekleşmesinde Ayşe Gültekin ile Alican Sağın bize yardımcı oluyorlar. Ankara takımları açısından bu hafta çok keyifli geçti. Ankaragücü deplasmanda Konyaspor'u 1-0 yendi. Gençlerbirliği haftalar sonra, 17 hafta sonra Boluspor'u 5-1 yendi. Bir kamuoyunda ifade edilen şekliyle umut tazeledi. Keçiörengücü de Bodrumspor'u 2-1 yenerek zirve takibini devam ettirdi. Ankaragücü'nün artık yavaş yavaş oturan, işte kupa maçında da bunu gözlemledik hocam. Yerleşen bir oyun sistemi var. Ankaragücü artık sakin, bilinçli, ayağa pas yaparak oyun oynuyor. Siz neler gördünüz hocam? Hem gençler hem Beşiktaş kupa maçı hem dün akşam oynanan Konyaspor maçı.
Evet, şimdi geçen <clears throat> burada yaptığımız yayında Beşiktaş Ankara deplasmanına gelirken kupada maçta şansların %50 %50 olduğunu söylemiştik. Şimdi Ankaragücü kupada farklı oynuyor. Yani bu genlerinde olan bir şey Ankaragücü'nün. Ankaragücü bir kupa takımı. Ve o kupada karşısına kim çıkarsa çıksın şanslar eşit. Şimdi çok iyi oynadılar Beşiktaş maçında. Şimdi Beşiktaş maçında iyi oynayıp maç uzatmalara gidince benim bir endişem vardı. O da bu yorgunlukla acaba Konya maçında sıkıntı çekerler mi diye, ama Konya için de aynı şey geçerliydi. Konya da Antep'te uzatmalarla elendi.
Onlar elendiler.
Ankaragücü eledi. Bu maça baktığınızda Ankaragücü yine nispeten Konya'ya göre daha iyi oynadı. Daha oturaklı oynadı. Daha artık dengeli bir takım. Yani Ankaragücü gerçek anlamda önümüzdeki senenin hazırlıklarını çok dikkatli yapması gereken ve önümüzdeki sene için çok daha büyük başarılara imza atacak bir çekirdek kadrosu var Ankaragücü'nün. Ha bunların bazıları kiralık ama mesela bunlardan en önemlisi benim gördüğüm Emre Kılınç'ın bir kere tekrar Ankaragücü formasını artık önümüzdeki senelerde de giymesi lazım. Yani bonservisinin alınması lazım bana göre. Çünkü çok değerli bir oyuncu. Çok da beğendiğim Türkiye liglerinde bir oyuncu. Şimdi bakıyorum Tasos iyi. Ali şu iyi. Golü atan Zahit iyi oyun.
Zahit.
Yani çok kaliteli oyuncular var. Şimdi bu tip kaliteli oyuncuların başında bir de kredisi yüksek bir antrenör olunca biraz süreye ihtiyaçları var. Yani bu süreyi ne kadar arttırabilirse takviyeli bir kadroyla önümüzdeki yıllarda Ankaragücü çok daha başarılı olacaktır. Oynanan futbol bana göre iyi.
Dengeli futbol, akıllı futbol, ayağa pas, evet, kontratak tamam, savunmada dikkat, hepsi tamam. Yani büyük bir gelişim var. Ha bu gelişimi görmek için de kahin olmaya gerek yok. Gerçi biz
Haftalardır.
haftalardır söylüyoruz. Bu kadroya güvenin, bu kadro iş yapar. Yapıyor da. Bir de arkada çok büyük taraftar gücü var. Şimdi biz aşağıda konuştuk. Konya'ya gidiyorsunuz, Konya'da var. Antep'e gidiyorsunuz, Antep'e geliyor seyirci. Ankara'da stadı dolduruyor. Yani ben şimdi Beşiktaş maçındaki kalabalığı görünce tribünlerin dolu olduğunu aklıma hep bizim Beşiktaş'ta oynadığımız kupa maçları geldi. Hep 30 bin kişi. Yani ve Ankaragücü'nün ben Beşiktaş'a kupada elendiğini pek hatırlamıyorum. Ya çok ilginç bir şeydir. Ya biz oynadığımız dönemde iki defa karşı karşıya geldik. Benim oynadığımda ikisinde de eledik. Şimdi burada baktım, burada da yani takıma ben de güveniyorum. Yani aradan bu kadar sene geçmiş ama ben Beşiktaş Ankaragücü maçları oynandığı zaman ben Ankaragücü'ne güveniyorum. Çünkü geleneğinde Beşiktaş'ı elemek var. Şimdi Beşiktaşlar belki alınacak ama öyle de değil. Hakikaten var geleneğinde. Ve iki yani 3-4 gün arayla iki tane çok önemli iş yaptı.
Evet.
Hem Beşiktaş'ı eledi hem artık Konya deplasmanından galibiyetle dönerek nefes aldı demeyeyim de ileriye doğru atılacak bir adımların da müjdecisi oldu. Yani ben iyi gidiyorum, ben iyi bir takımım, istikrarlı bir takımım, hiç kimse endişe duymasın, çok daha iyi olacağım mesajını hem taraftarına hem Türk futbol kamuoyuna verdi. Ve daha da başarılı olacaklarını düşünüyorum.
Hocam ben bir de Konya'ya değinelim istiyorum. Şimdi bazen yöneticileri anlamak gerçekten çok zor.
Çok zor.
Konya tıkır tıkır makine düzeninde işliyordu. Geçen hafta İlhan Palut'un sözleşmesini feshettiler. Türkiye'yi hiç tanımayan bir antrenörle başladılar. İşte antrenörün ilk maçında penaltılarla da olsa Türkiye Kupası'nda elendi.
Elendi.
Konya deplasmanı çok kolay bir deplasman değil hiçbir takım için.
Değil.
Dün akşam Ankaragücü bileğinin hakkıyla çok güzel bir oyunla hak ederek gitti, kazandı.
Hak ederek kazandı.
Yani buna ne demek lazım? Ya bu yöneticiler ne ararlar?
Şöyle bir değerlendirme yapmak lazım. Burada şimdi Türkiye'de taraftar grupları, yerel basın, yönetim üzerinde hakikaten bir baskı ve zorlama yaratıyor. Şimdi İlhan Palut'u niye yollarsınız ki ya? Yani neden? Şimdi ben İlhan benim öğrencim Hatayspor'da. Çok düzgün bir çocuk, çok çalışkan, dürüst de bir çocuk. İşine de karıştırmaz. Kimseyi karıştırmaz. İşine mi karıştınız? Niye karışırsınız? Yani bu çocuğun hayatı futbolla geçmiş. Türk futboluna pırıl pırıl bir antrenör geliyor diye gurur duyuyoruz. Böyle bir ortam var. Böyle genç antrenörler çıkıp tecrübe sahibi oldukça genç yaşta tecrübe sahibi olmak çok önemli. Yani istikrarın devam ettirmesi açısından. Ne oldu? Yolladınız, gitti. Düzeldi mi? Hayır. Ya bazı takımlarda düşüş olur. 5 hafta, 6 hafta, 8 hafta olur. Ben çok net hatırlıyorum.
Samet Aybaba'ydı Gençler Birliği'nde. Bir ara çok kötü gitti. Rahmetli İlhan Cavcav bırakmadı. Devam etti. Türkiye Kupası kazandılar. Yani antrenör konusunda antrenörün arkasında destek olmak, seçimi doğru yapmak kaydıyla. Doğru seçim yapmak. Şimdi Konyaspor İlhan'ı getirmekle İlhan Palut'u doğru iş yaptı. Sahip çıkacaksınız.
Biz Ankaragücü'nden örnek verelim. Ankaragücü'nün Ömer Erdoğan'ı getirmesi doğru bir hareketti.
Doğru. Şimdi tabii yani hep böyle ama şimdi doğru seçim yaptığınız zaman arkasında duracaksınız.
Hep örneklerimiz öyle olsun hocam. Evet.
Ben doğru seçim yaptım, ben arkasında dururum. 2 tane mağlubiyet, 3 tane maç kazanamamış. Bundan dolayı antrenör yollanmaz. Şimdi bunun çok ilginç tarafları da var. Bir tanesini çok kısa anlatayım. Fatih Hoca ile Fatih Terim'le böyle konuştuğumuzda ben dedi Bobby Robson'ı konuşurken sen çok başarılısın dedim. O da bana ben başarılı değilim, başarılı sensin, sen kazandın kupa, benim hiçbir kupam yok dedi. Ve çok ilginç, Fatih ile yaptığımız bu söyleşide Bobby Robson şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki ben Porto'ya gittim. Büyük transferler yaptık. Portekiz Ligi şampiyonluğu şey için, Avrupa şampiyonluğu için iddialı bir takım kurduğumuzu düşünerek bir başladık. İşler ters gitti başında. Tribünler dolu, 60-80 bin seyirci geliyor. Yenemiyoruz. Dışarı gidiyoruz, yeniliyoruz. İçeride berabere, dışarıda berabere. Gidiş kötü. Demiş ki eğer içerideki bu maçta kazanamazsak herhalde görevime son verirler demiş. Rahmetli oldu gerçi, rahmetli analım. Şimdi öyle olunca içeride yine yenememişler. Başkanın danışmanı demiş, başkan sizi bekliyor statta demiş, görevime son verdiler herhalde. Şimdi başkan Bobby Robson'ı çağırmış, demiş ki siz de sözleşmeyi yenilemek istiyoruz demiş. Bobby Robson da dalga mı geçiyor benimle, doğru mu söylüyor diye bakıyormuş. Yok, yenileyeceğiz demiş. Ama demiş çok kötü gidiyoruz. Kötü gideriz, önemli değil. Neticeleri düzeltiriz. Önemli olan şu demiş. Şimdi başkanlar arasındaki farklılığı söylüyor. İyi top oynuyoruz biz. Neticeyi nasıl değiştireceğiz? Tribünler dolu. 60-80 bin seyirci geliyor. Takımın gidişatı da iyi. Siz devam edin, siz de sözleşmeyi yenileyeceğiz demiş. Şimdi bu bir anlayış farkıdır. Şimdi kim getiriyor şeyleri? Teknik direktörler, yönetimler. Ne diye getiriyorlar? Güvendikleri için ve başarılı olsun diye. Olur ya 3 tane 5 tane maç 38 maçta kaybedersin, arka arkaya da denk gelebilir. Önemli olan doğru seçim yaptığına kendini inandırmak. Eğer tereddütlüysen antrenörü alma zaten. Antrenör konusunda tereddütün varsa onu kulübe getirme. Niye getiriyorsun ki? Güvendiğin adamı getir, arkasında dur. Türkiye'de Çok kolaydır. Bu bir antrenörlük hayatımda benim de başıma çok geldi ve ben gittim söyledim. Dedim olmuyor. Bırakalım dedim. Bıraktık. Şimdi oyuncuyu yollayamıyorsun. Yönetim gitmiyor. Taraftar tribünde yerinde duruyor. Basın yerinde duruyor. Gitmesi gereken bir tek kişi var. Teknik direktör. Ama bu kadar ucuz olmamalı. Yani teknik direktör sorumluluğu almalı ama bu kadar kolay da harcanmamalı. Ben şimdi İlhan Palut için hakikaten üzgünüm. Yani ne değişti? Bir de artı yerine getirdiğiniz adam, Konya için söylüyorum, hakikaten burayı tanımıyor.
Evet.
İyi bir takım da Avrupa'da başarılı olabilir ama Türkiye'yi tanımıyor ki. Geldin şimdi tanıyana kadar kaç? 3-5 maçta ve tribünden çatlak sesler gelmeye başladı, istifa sesleri.
İstifa sesleri, evet.
Daha iyi antrenör de yeni geldi.
Hocam şimdi İlhan Palut'un oynattığı sistem farklıydı. Gelen hocanın sistemi farklı. Bu oyuncular o sisteme adapte olacaklar. Bayağı zaman geçecek. Bayağı canları yanacak bu sırada.
Şimdi ne diyecek antrenör? 2 hafta daha kötü giderse ne diyecek? Bu takım iyi değil diyecek. Transfere ihtiyaç var diyecek. Değil mi? Öyle söyleyecek. Menajerlere gün doğacak.
8 Şubat'ta ara transfer bitiyor yalnız hocam.
Hayır. Günde o şimdi bildiği yerden getirecek oyuncuları.
Tabii. Tabii.
Bazılarını da feshedecekler belki. Yazık değil mi kulübe ya?
Evet.
Birisi de çıkıp antrenöre şöyle söylemeli. Sen bu takımı yetersiz buluyorsun ama biz bu takımla geçen sene çok başarılı olduk. Türkiye liglerini alt üst ettik dersene cevap vereceksin.
Evet.
Şimdi bunlar hep karmaşık işler. Birilerini suçlayarak kendini ön plana çıkartmak hiçbir zaman futbolda kulüplere başarı getirmez.
Hocam Ankaragücü işte bayağı güzel oynuyor. Hepimize keyifle seyrediyoruz.
Zevk veriyor.
Zevk veriyor futbolu. Ankaragücü'nün sezon başında yaptığı kadro planlamasından dün akşama kadar 9 tane oyuncunun sözleşmesi feshedildi.
9 kişi.
9 kişi. Daha sözleşmesi feshedilip gönderilecek oyuncular da var. Bu planlamaya ne diyorsunuz hocam?
Yanlış. Yanlış olduğu da ortada. Şimdi bazı basında mesela bazı açıklamalar oluyor. Şöyle söylüyorlar. Bu kümenin antrenörü değil. Öyle bir şey yok. Şimdi teknik direktöre eğer transfer yetkisini verirseniz demek ki sizin kulübünüzün oturmuş bir scout ekibi ve planlaması yok anlamı taşır. O zaman da borca çok girersiniz. Şimdi teknik direktör gelecek. İşte şimdi biraz önce anlattığım gibi. Sırp hoca geldi. Bu kadroyu ben yeterli görmüyorum. Bana 3-4 tane oyuncu lazım. Böyle transfer olmaz ki. Yani Barcelona gelen hocanın istediği oyuncuya göre mi transfer yapıyor?
Hayır.
Yok. Real Madrid
Barcelona hocayı sisteme göre getiriyor.
getirdiği hoca da sisteme uyuyor.
Evet.
Bizde tam tersi. Antrenörler değiştikçe oyuncular değişiyor. Oyuncular değiştikçe menajerler para kazanıyor. Kulüpler batağa gidiyor. Şimdi sorun burada. İşte bunu doğru olarak tespit etmek, buna göre davranmak lazım.
Şimdi Ankaragücü'nde ben burada kimseyi suçlamak için de demiyorum ama birileri evet bu transferi biz yaptık. Hata aranıyorsa hata bende demeli. Kim? Kulübün menajeri mi? Hesap vermeli. Bu kadar ucuz değil ya. 15-16 tane oyuncu al, 9 tanesini yolla. 4 ayda, 5 ayda.
Sezon başına başlanan kadronun %30'u gönderildi şu anda.
Evet.
Üçte biri gönderildi.
Bunun sorumlusu kim?
Bir sorumlusu olması gerekiyor.
Olması lazım. Biri çıkıp demeli ki bu sorumlusu bu.
Ve bir daha da transferin yanından yöresinden geçirilmemeli eğer bunu yapan kimse.
Tabii ki öyle olmalı.
Üçte biri çok büyük bir oran.
Şimdi bir kulüp parasını lüzumsuz harcamak çok büyük günah bana göre. Yani yazık ya, bu işten kulüpler böyle ayakta duruyor. Ekonomik olarak eğer güçlü olmazlarsa çöküyorlar. Şimdi daha önce de burada biz konuştuk. Yani Ankaragücü bugün başarılı diyoruz. Tamam, başkanı başarılı olarak görüyoruz. Teknik direktörü, oyuncu kadrosu, tarafı hepsi başarılı. Bütün. Ama borcu ne Ankaragücü'nün kimse bilmiyor ki ya. Böyle bir şey olmaz ki. Böyle yani böyle kulüp şey olmaz, hesabı kitabı olmaz. Birisi çıkacak kardeşim benim zamanımda bu kulüp şu kadar masraf yaptı. Ha benim de alacağım var, benim kulüpten şu kadar alacağım var. Kimse böyle bir şey demiyor.
Demiyor maalesef.
Ne zaman diyor? Bir başkan adayı olursa bırakacak olan başkan diyor ki benim şu kadar alacağım var. O zaman da batıyorsun işte, olmuyor yani.
Hocam Ömer Erdoğan geldikten sonra 5 tane oyuncu transfer edildi. 5 oyuncu da nokta transferiydi. Ondan önceki kadro için Ankaragücü Kulübü Başkanı, yani Ömer Erdoğan'ın transferlerinden önceki kadro için Ankaragücü Kulübü Başkanı Faruk Koca, biz bu kadroyla zirveye oynayacağız dedi. Ama o kadrodan şu ana kadar 9 tane oyuncu gönderildi. Ömer Erdoğan'la birlikte kaleye Gökhan Akkan, sağ beke Kevin Malcuit,
Taylan, Kılıç,
Emre Kılınç, Taylan Antalyalı, bir oyuncu da 5 tane oyuncu alındı ve 5'i de kadroya yerleşmiş vaziyette.
evet.
Onlar eksik olduğu zaman Ankaragücü sıkıntı yaşıyor. Mesela dün akşam Konya'da Kevin Malcuit sakatlığı nedeniyle yoktu. Sağ bekte Atakan Çankaya oynadı.
Atakan oynadı.
Maçın başında da o nedenle Ankaragücü biraz sıkıntı yaşadı.
Ya şimdi Atakan'ın gerçek mevkii değil tabii.
Stoper.
Yani stoper ama fena da oynamadı ya. Ben mesela diğer maçlara göre baktığımda biraz daha iyiydi. Yani oranın adamı değil, onu kabul etmek lazım. O da bir fedakarlık. Yani hoca çık oyna diyor, oynuyor. Hoca da onu tercih etmiş. Mesela Taylan bekledi. Ki Taylan'dan 3 hafta önce fevkalade oynadı dedik. Tolga Ciğerci Ya Ankaragücü için tam biçilmiş kaftan söylüyorum. Yani Ankaragücü'nün aradığı bir oyuncu.
Evet.
Liderlik vasfı olan, oyuna ağırlığını koyabilen, arkadaşları tarafından saygı duyulan bu tip oyuncular takımlar için çok önemli oyunculardır ve takımı toparlar.
Evet.
Yani saha içindeki antrenördür bunlar.
Evet.
Şimdi
Zaten Tolga Ciğerci de öyle oynuyor.
öyle oynuyor. Şimdi çok başarılı. Şimdi bu kadro biraz önce de söylediğimiz gibi bu kadroya önümüzdeki sene çok fazla dağılmaya gerek yok. Tutmaya çalışacaksınız. Mesela Emre Kılıç'la Taylan mı? Bunları alın. Galatasaray'a oynatmıyorsa verin parasını alın. Artı 3 tane daha iyi transfer yapın. Ankaragücü'nün zirveye oynamaması mümkün değil. Bakıyorsunuz diğer takımlardan hiçbir aşağı tarafı yok.
Yok.
İstanbul'da Galatasaray kök söktürdü. Beşiktaş'ı eledi. Gitti Konya'yı yeniyor. Yani bazı hatalar oluyor. Onlar olacaktır. O hataları iyi irdelemek lazım. Teknik heyet veya teknik adam işi de budur. Yani biz buralarda başarılıyız ama bizim buralarda eksiklerimiz var. Biz buralara şimdiden adam bakıyoruz ve bu adamları tercih edeceğiz. Güveneceksiniz. Çünkü Ankaragücü'nün de iyi bir scout ekibi yok. Öyle bir şey yok Ankaragücü'nde. Yani planlamayı scout ekibi yapmıyor. Menajerler yapıyor veya kulüp başkanı yapıyor veya kulübün menajeri yapıyor. Birileri kaset yolluyor işte. Bak bu iyi falan diye. Böyle olmaz. İyi bir scout ekibi. Hatta ya Ankaragücü'nün bir sürü eski futbolcusu var ya. Gönüllü yaparlar bu işi. Yani derler şu oyuncu iyi, bu oyuncu iyi derler. Ama bunu böyle yapmak lazım. Bizde maalesef kulüplerde ya bu Fenerbahçe'de de Beşiktaş'ta da Galatasaray'da da. Şimdi Fenerbahçe takımı hala eksiyiz transfer yapacağız diyor. E kardeşim eksik olduğunuzu sezon başında görmediniz mi ya? Galatasaray takımı bir sürü oyuncu aldı. Bir sürü oyuncu ki Seferovic aldı, olmadı, tutmadı, gitti. E ne olacak şimdi? Dünyanın parası gitti. E bunlar hep borç yazılıyor kulübe. Beşiktaş keza öyle. Antrenör oyuncu alıyor. Antrenör gidiyor, yeni antrenör geliyor diyor ki bunları bana yaramaz, yenisini alalım. Olmuyor yani bu şey değil. Onun için scout ekibi deyip geçmemek lazım. O kulüplerin transfer politikasını belirleyen, doğru transfer politikasını belirleyen scout ekibi kulübün bence eski oyuncularından olmalı. Onlar mevki, onlar da yıllarca çalışmalı orada. Yani kulübün oyun düzeni, ihtiyacı olan mevkiler kim araştıracak, gidecek. Ankara'da Trabzon'a gidecek, Yozgat'a gidecek, Kastamonu'ya gidecek, Edirne'ye gidecek, Antalya'ya gidecek, bakacak. Yani bu zor bir iş değil. Özveri isteyen bir iş. Ha, profesyonelce yapılıyorsa profesyonelce yapılacak. O da ayrı ama şu var, bunu mutlaka yapmak lazım. Çünkü bunu yapamazsanız ayakta duramazsınız ekonomik olarak. Şimdi o şeyi gitti.
9 tane oyuncunun gitti.
Evet.
Yazık.
Evet. Hocam,
O parayı şimdi şöyle de düşünelim Orhancığım, lafını kestim özür dilerim ama şimdi bir de şu var.
estağfurullah.
Bu kadar parayı altyapıya verin bari ya. Bu kadar ya 1 milyon euro, 500 bin euro. Bu para ya maliyetleri yıllık bu altyapıların 500 bin, 1 milyon euro değil ya. Bunları eğer altyapıya verirseniz buradan oyuncu çıkartırsınız. Sabretmek lazım. Sabırlı olmak lazım. Şimdi gitti, paralar gitti. Borç.
Hocam, Ankaragücü bu sene yükseldi Süper Lig'e. Ankaragücü'nün bu sene için hedefi olabiliyorsa ilk 10 içinde olmak olmalı.
Tabii.
Yani sezon başında Ankaragücü Kulübü, evet, Ankaragücü Kulübü Başkanı Faruk Hoca'nın deklare ettiği gibi zirve falan değil.
İlk 10-12 fark etmez. Değil.
Zaten Ömer Erdoğan'ın yaptığı transferler olmasa şu anda Ankaragücü yani en büyük adaylarından biri olurdu.
Küme düşmenin en büyük adaylarından biriydi. Onu kabul etmek lazım.
O nedenle 8 Şubat'ta bitecek transfer öncesi eksiklerin Ömer Erdoğan ve ekibinin belirlediği oyuncular çerçevesinde bu sene için yapılması, önümüzdeki sene için de sizin söylediğiniz gibi bir scout ekibi kurulup tabii şimdiden önümüzdeki senenin planlaması yapılmalı.
Şimdiden. Tabii şimdiden. Şimdiden araştıracak. Tabii. Evet.
Ankaragücü'nün kurumsal hale getirilmesi için çalışılmalı.
Kesinlikle. Tabii. Ya Ankaragücü'nün sıkıntısı bu zaten. Ankaragücü'nün taraftar olarak hiçbir sıkıntısı yok. Her dönemde kendine bir başkan bulmuş Ankaragücü. Başkanlar da fedakarlık yapmış. Borcu falan fazla, şudur budur ama şimdi Ömer Erdoğan'ın iyi bir scout ekibi oluşturup veya kulüp başkanının veya menajerin Ömer Erdoğan'ın direktifleri doğrultusunda mevkilere adam arayacaklar. Ömer Erdoğan'a raporu verecekler. Yavaş yavaş bu ekip, scout ekibi seçtiği oyuncuları hep kulübe bildirecek. Eksik bir yerde. Şimdi Ömer Erdoğan gitti. Diyelim ki sen veya ben geldik. Geldik oraya. Bizim de bir görüşümüz var. Bakacağız, diyeceğiz ki burada diyecekler ki bu oyuncunun yerine biz şunu tercih ediyoruz. Bu daha iyi. Scout ekibine de güveneceksin. Orayı doğru adamlardan seçersen güveneceksin. Menajerler kandırır seni. Çünkü oyuncu menajerin oyuncusu.
Evet, evet.
Adam para kazanacak. Ama scout ekibindekiler öyle değil. Onlar sana isim bildirir. Sen teknik direktör ve şey olarak, teknik heyet olarak, kulüp başkanı olarak oturursun, şapkayı önüne koyarsın, bir seçim yaparsın. Kulübe uygun olan oyuncuyu, scout ekibinin söylediği oyuncuyu alırsın, kulübe getirirsin. Doğrusu budur. Ha bunu yapmak zor mu? Değil. Niye yapılmıyor? Menajerlerin işine gelmiyor.
Biraz da kulübün içinde çalışan birkaç tane adam da bunlara uyarsa o zaman kulüplerin durumu kötü oluyor. Yani iyi olmuyor, hoş olmuyor.
Malum. Hocam Ankaragücü hafta sonu 28 Ocak Cumartesi günü saat 16'da Eryaman'da Gaziantep Futbol Kulübü'ne konuk edecek. Ankaragücü'nün hep biz söylüyoruz önü açık, iyi oynuyor, güven veriyor. Bu maçı da alırsa iyice rahatlayacağını düşünüyorum. Siz neler söylersiniz?
Şimdi Ankaragücü'nü bu maç rahatlattı. Ama hiçbir zaman Antep maçı kolay bir maç gözüyle bakmamak lazım. Çünkü Antep de fena takım değil ama onlarda da idari problemler, sıkıntılar var.
Evet. Evet.
Şu anda sahada görülen Gaziantep'in moral olarak maçlara hazır olmadığı görünüyor. Şimdi Sivas maçında biraz nispeten ben baktım, şöyle seyrettim. Sivas sağlam dişli bir takım. Onlar da kötü gidiyor. Çok ciddi aldılar ve direnmekte zorluk çekti Gaziantep. Ha buraya geldiğinde şimdi Ankaragücü moralli, Antep moralsiz. Dediğin gibi bu maçı da kazanırsa hem moral olarak daha da bir üst seviyeye gelecek. Ankaragücü bir de kupa şeyi var bugün herhalde değil mi?
Evet.
Bugün kupa çekimi var. Ama Ankaragücü ikinci torba oluyor. Bir ve ikinci torba.
Seri başı değil Ankaragücü.
Seri başı değil. Fark etmez Ankaragücü için bu saatten sonra yani 8 takım arasında hiç rakip fark etmez. Bir de orayı da geçebilirse Ankaragücü bütün camia desteğini bir kat daha arttırır. Onun için bu Antep maçıyla önümüzdeki kupa maçları Ankaragücü için çok önemli. Yani bunlar moral açısından önemli. Yani tehlike yaşayıp yaşamama açısından değil. Ankaragücü'nün ben bu sezon dediğin gibi ilk 10 içerisinde bitireceğine inanıyorum.
Hocam bir saptamada bulunalım da biz hep haftalardır Ömer Erdoğan'a güvenimizi aktarıyoruz buradan. Ben hiç Ömer Erdoğan'la yüz yüze oturmadım. Sadece gazeteci olarak basından tanıyorum. Hiç yüz yüze oturmadım. Hani biz Ömer Erdoğan güzellemesi yapıyorsunuz gibi bir suçlamayla da karşı karşıya kalmayalım. Hakkını veriyoruz teknik direktörün.
Tabii ya, ben Ömer Erdoğan ben de sokakta şimdi görsem o beni tanımaz, ben onu tanımam.
Ben hiç oturmadım yüz yüze.
Ya ben tanırım da o beni tanımaz.
Yani
Şimdi şu var. İşte yani bu bir takım hesapları düşünerek hayal kuran insanlara da şunu söylemek lazım. Kardeşim bir adam başarısızsa çok şey yapmadan, incitmeden başarılı olmadığını ifade ederiz burada. Ama bir adam başarılıysa başarılı deriz ya.
evet, hakkını da vermek gerekiyor. Evet.
Ya bu Ömer Erdoğan gelene kadar bu Ankaragücü'nün hali düşmeye en yakın takımdı.
Evet.
Şu anda hiç onlardan bahsetmiyoruz. Şimdi Beşiktaş eliyor, Konya deplasmanda galip geliyor, içeride yeniyor falan. Bütün buna rağmen demek ki bir toparlanma sürecinde olduğu için adama başarılı diyoruz. Ha, aynı adam Hatay'da başarısız mıydı? Yok. Orada da çok başarılıydı. Orada başarılı olduğu için Ankaragücü'ne geldi. Ankaragücü çok başarısız bir adamı getirmez. Yani Hatay'a gitti. Hatay küme düşme potasında düştü. Hatay'dan alıp da Ankaragücü'ne getirmez. Yani Ankaragücü de öyle bir öften püften bir camia değil yani. Onun için hiç kimse şey yapmasın. Ben Ömer Ardan tanımam. Ama tebrik ediyorum. Son derece başarılı.
Evet. Hocam Spor Toto 1. Lig'deki Ankara takımlarına geçelim. Gençler Birliği 17 hafta sonra yani güzel bir oyunda farklı bir skora ulaştı. Puanı 10'a çıktı ligin son sırasında ama
Puanlar silindi. Bazı takımların puanı.
Gençler Birliği'nin üzerindeki takımların işte Denizlispor, Altay, Yeni Malatyaspor, Erzurumspor'un puanları silinince Gençler Birliği açısından bir umut belirdi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz hocam?
Şimdi bu konuda şunu söylemek lazım. Ben hep söylüyorum. Gençler Birliği'nin aldığı oyuncular kötü oyuncular değil, iyi oyuncular. Bazılarının yaş ortalaması yüksek. O tecrübeyle gençleri hiç kimse oynamıyor şimdi eski takımda.
Evet.
Bir tek Barış Alıcı sonradan girdi. O da gol attı.
Bu hafta bir de Sedat
Neyse.
ismini unuttum.
Tamam.
Geçen kadroda olan.
Bir kişi, iki kişi var yani kadroda veya üç kişi var neyse.
Evet, evet.
Ama baktığınız zaman kötü takım değil. İyi takım olmuş şey. Yani yapılan transferler idare eder, güzel. Ama bunların kulüplerinden gelen bu oyuncuların 90 dakikalık maç performansları yok.
Evet.
Şimdi yaşlı oyuncu da zamana ihtiyacı var. Genç oyuncu erken form tutabilir. Yaşlı adamın biraz daha 30 yaşında, 32 yaşındaki adamın biraz daha zamana ihtiyacı var. Şimdi o süreç yetecek mi Gençler Birliği'ne? Yoksa Gençler Birliği Bolu'yu eze eze yendi. Yani kontratak yaptı, yendi, pas yaptı, gol attı, kontrataktan attı, savunmada çok iyi kapandı. Yani bir düzelme var. Bu düzelme yeterli olur mu? İnşallah olur. Ki şurada yazık olur. Yani çok üzülürüz o zaman. Yani 100. yılında eğer Gençler Birliği küme düşerse çok acı olur.
Hocam geçen sene 45 puan ligde kalmıştı.
O da iyi olmaz.
Bu sene işte bu puan silme olunca biraz daha aşağı
37-38.
şimdi 10 puanı var Gençler Birliği'nin. 10 maç,
9-3-27. 9 maç kazanması lazım.
9 maç,
27, 37. Asgari 9 maç kazanacak. 16 maçta.
16 maçta 9 maç.
Kazanabilir mi? Kazanabilir görüntüsü var. Kazanıp kazanmayacağını kahin değilim bilemem çünkü çok zor bir şey.
Evet.
Yani 16 maçta 9 galibiyet bir takım için hakikaten çok büyük bir başarı. İnşallah kazanırlar.
Gençler Birliği Pendik ile oynayacak deplasmanda cumartesi günü. Pendik de ligin zirvesine oynayan takımlardan birisi. Umarız oradan da Ankara futbolu adına bir galibiyetle döner. Ankaralılar sevinir.
İnşallah. İnşallah.
Son olarak Keçiörengücü'nü aktarayım. Keçiörengücü Bodrumspor'u deplasmanda 2-1 mağlup etti. İlk üç içinde yer alıyor. Biz geçen sene de konuşmuştuk. Keçiörengücü aslında çıkmak istese çıkar. Ama oyuncu satmayı daha ön planda tutuyorlar.
Şimdi o kulüp yapısını tam olarak bilemiyorum. Şirket herhalde değil mi?
Sahibi var.
Sahibi var şirket. Şimdi baktığınız zaman doğru işler yapıyorlar ama. Mesela bakıyorsunuz hem oyuncu satıyor. Sattığı oyuncunun yerine bir takım oyuncular buluyor. Geliyor ve birinci ligi zorluyor. Ya playoff ya belki de çıkacak. Yani bilemiyoruz. Ama şu var. Yani dişli bir takım olduğu her maçta belli.
Evet.
Tebrik etmek lazım. Yani yönetimi de tebrik etmek lazım. Antrenörü de değiştirdiler. Taner vardı gitti herhalde.
Evet.
O gitti. Kim geldi şimdi şu anda bilmiyorum ama.
Sportif direktör Ahmet'i teknik direktörlük yapıyor.
Doğru değil. O da doğru değil yani. O kötü bir çığır açar kulüplerde. Ben hep söyledim. Hatta bunu Aykut Kocaman'ın birkaç kişinin böyle sportif direktör olarak gelip sonra Daum'un gitmesiyle teknik direktörlüğe geçmesi teknik direktörleri yaralar. Kötü bir çığır açar. Şimdi oradan oraya geliyorsun. Tamam diploman vardır belki. Baştan al kardeşim o zaman ya. Yani bu iş bu kadar ucuz değil. Senin ciddi olduğun ortaya koyman için planlamayı doğru yapman lazım. Plansız Türkiye'de her iş plansız. Hepsinden yarım. Şimdi oraya getirdin. Kaybedebilirsin de kazanabilirsin de. Kazanırsan ben haklıyım diyeceksin. Kaybedersen ben haksızım diyecek misin? Demeyeceksin. Kimsenin de fazla bir beklentisi yok. Ama Keçiören Ankara'nın çok önemli semtlerinden bir tanesi.
Evet.
Artı Keçiören Gücü'nün birincilikteki istikrarı da iyi. Başarılı. İnşallah çıkarlar. 3 tane takım olur. Süper Lig'de yarın Gençler Birliği de çıkar. 3 tane olur. Keşke 4 olsun. İstanbul'da 5-6 tane takım var.
8 tane.
Ankara'nın şeyi yok mu yani? O kadar gücü yok mu? Var. Ama hep beraber ben şimdi bugün yazdığım yazıda da belirttim. Bizim Ankara'da futbolu yaşatmamız için bütün kulüplere sahip çıkmamız lazım. Ankaragücü'ne, Gençler Birliği'ne, Keçiören'e, Demirspor'a hepsine. PTT kapandı. Türk Telekom kapandı. Şekerspor kapandı. Yazık değil mi ya? Ya bunlar varken Ankara'da futbol çok renkliydi. Yani ikinci ligi vardı, üçüncü ligi vardı, birinci ligi vardı, Süper Ligi vardı ve herkes futbolun içindeydi. Şimdi herkes futbolun içinde değil. Kaldı bir tane Ankaragücü, iki tane de Keçiören'de şey var.
Gençler Birliği.
Gençler Birliği var.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.